Yani yaklaşık herhalde üç sene kadar önce bir anne ve iki çocuk yemiş olduğu patatesli köfteden zehirlenmişti ve bir tane küçük çocuğumuz da vefatıyla sonuçlanmıştı ve bunda gıda zehirlenmesi teşhisi konmuştu. Gene geçtiğimiz haftalarda kumpir yiyen yaşlı bir vatandaşımız da hayatını kaybetmişti. Burada dikkat etmemiz gereken şeyler özellikle beslenme konusunda gittiğimiz yerlerde hijyenik koşullarını kontrol etmemiz gerekiyor. Personel, gerek personel hijyeni gerek işletme hijyeninin kontrol bir en azından bakmak gerekiyor. Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından verilmiş işletme kayıt belgesi var mı onu sorgulamak gerekiyor. Genellikle asarlar var mı yok mu diye ona bakılabilir. Bunun dışında mutlaka bunu söylemek de çok belki doğru değil, işini layığıyla yapan yeni çıkmış, yeni açılmış firmalar da olabilir ama biraz daha bildiğimiz, tanıdığımız, güvenebileceğimiz yerlere yönelmek gerekiyor. Burada da e, baktığımız zaman olaya patatesli köftede o patates kaynaklı olabilir. Hani patatesler e, yıkanmadan direkt e, elle soyulursa üzerindeki topraktan e, ürüne bir bulaşma olabilir. E, kıyma kaynaklı köfteden bir bulaşı e, olabilir. E, soğuk zincir burada kıymada özellikle kırılmış olabilir. İyi pişmemiş ürün olabilir. Bunlar da ihtimaller dahilinde. E, gene kumpir içinde aynı şeyleri söylüyoruz. Patates kaynaklı olabilir. E, mayonezini belki kendi yapıyordur. Yumurtayla ilgili sıkıntı olabilir. E, et, tavuk e, ve süt ürünleri iyi pişirilmemiş olabilir. Buralardan bulaşı kaynaklı olabilir. Personel kaynaklı e, bir bulaşık olabilir. Yani hijyenik koşullarını sağlamıyordur personel hijyeni. Tırnakları temiz değildir, elleri bir yere dokunmuştur, eldiveni değiştirmeden kullanmıştır ya da hiç eldiven kullanmamıştır, elini yıkamamıştır. E, bu gibi durumlarda gıda zehirlenmesiyle karşı karşıya e, kalabiliyoruz maalesef ki. E, çapraz bulaşma genellikle çok fazla oluyor. Bu da nedir? E, pişmiş ürünü kestiği bıçaklarla, e, tahtalarla çiğ ürünleri e, tekrardan aynı yerde kesmesi ve dolayısıyla çiğ ürünü de tekrar pişirmediğimiz için e, direkt vermişiz. Örnek olarak verebilirsek e, yani bir e, et, e, pişmiş eti kesmiştir. Aynı dönerde e, gerçi hani döner bıçağıyla kullanmaz ama döneri kesmiştir.
Döneri kesti.
Biraz daha ufalamak için bıçağı, tahtayı kullanmıştır orada. Aynı tahta, aynı bıçakla da e, domatesini, marulunu doğramıştır. E, bu çapraz bulaşmaya sebep olur ve hani çiğ ürünlerde tekrar pişmediği için e, direkt bize gıda zehirlenmesiyle karşı karşıya kalabiliriz. Burada da önemli olan şey, daha doğrusu gıda zehirlenmelerine sebebiyet veren şeyleri söylemiştik. Sonuç olarak da ishal, kusma, baş ağrısı, mide bulantısıyla başlar. Genellikle kendiliğinden geçebilir ama tükettiğimiz doza göre de ve bulaşıya göre de maalesef ölümle de sonuçlanabiliyor. Birçok bakteri var buna kaynaklanan. Sonuçta da dediğimiz gibi ishal, kusma, mide bulantısıyla karşı karşıya. Burada da ishal, kusma, mide bulantısı, baş ağrısı gibi durumlarla sıkça karşılaşabiliyoruz.